Herkese merhaba, ben Şeyda. Yaklaşık 6 ay öncesinde Türkiye'den Hollanda'ya taşındım. Burada öğrenciyim, master yapıyorum. Normalde de gezmeyi çok seven bir insanım. Bu yüzden farklı bir ülkede yaşama deneyimi de edinmek istedim. Hem de kariyerimde de biraz ilerlemek istedim. Bu sebeplerden dolayı yurt dışında bir üniversite okuma macerasına giriştim. Yaklaşık 6 ayımı bitirdim burada. Bu 6 ay bayağı hızlı geçti, adapte olma süreciyle geçti. Çok kolay da geçmedi açıkçası. Birçok şeyi yeni baştan yapıyorsun. Ev tutmak olsun, işte okula alışma süreci olsun, yeniden eğitim hayatına giriyorsun, farklı bir eğitim sisteminin içerisindesin. Dolayısıyla hep koşturmayla geçiyor. Ama bundan sonra artık birçok şeyi hayatımda oturttum. Bir düzene girdi burada hayatım. Artık keyfini çıkarma dönemine girdiğimi düşünüyorum. Bu keyfini çıkarma döneminde de buradaki yaşandığım tecrübelerimi, buradaki hayatımı bir video yapma kararı verdim. Bu videoyu hem kendim için YouTube'da bir dijital bir içerik oluşturacağım. İleride izleyip kendim de "Aa bak ben bunları yaşamışım" demek istiyorum. Hem de benim gibi bu şekilde yurt dışında yaşama deneyimi elde etmek isteyen insanlara bir yol göstermiş olurum. Videolarımda ne paylaşacağım? Videolarımda buradaki yaşantımı paylaşacağım daha çok. Ama sadece buradaki yaşantımı değil, farklı şehirlere, farklı ülkelere de gitmeyi planlıyorum. Eğer vaktim ve param yeterse. Oralardaki gezilerimi de paylaşacağım. Umarım sizler de bunlardan faydalanırsınız ya da en azından izlersiniz ve keyif alırsınız. Çünkü ben genelde YouTube videolarını izliyorum, gezi videolarını izliyorum. Çok da keyif alıyorum. Umarım sizler de keyif alırsınız arkadaşlar.